Evet, merhabalar sevgili arkadaşlarım. Şimdi sıra geldi ateş grubuna, yani Koç, merhaba. Aslanlar, size de merhaba. Ve de yaylar. Ondan sonra Temmuz ayını bitirmiş oluyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Koçlarla başlayalım. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Eğer bulunduğunuz yerden başka bir yere gittiyseniz sağlıcakla gidin, sağlıcakla dönün diyorum. Ve kovalarla Temmuz ayına başlıyoruz. Kovaların Temmuz ayındaki mesajları neymiş? En sağlıklısı, en doğrusu, en hayırlısı gelsin. Haydi bakalım. Sevgili koçlara. Sevgili koçlar beklemede. <clears throat> Bekliyorlar. Askıya almışlar bazı plan, proje, her bir şeylerini bekliyorlar. Bakalım neymiş? Evet, bakalım. Koçlar. Koçlar, koçlar. Evet. Sevgili koçlar. Niye beklemede olduğunuz anlaşıldı. O kadar başınızdan, yani başınızı gücünüzü aşan işlerle uğraşıyorsunuz ki koçlar. Bakar mısınız şu hale? Yani sizi bir sürü işlerle yoğrulmuş buluyoruz. Onlardan öteki işlere pek vakit kalmamış gibi bazı şeyleri askıya almışsınız. Onlar orada duruyorlarmış bazı şeyler. Yani genel olarak <clears throat> diyor ki kartlar genel olarak çok aceleci olma. Her bir şeyi paldır küldür atlama. Biraz bir dur, bekle. Tamam mı? Bir de öbür ucundan bak. Yani asılan adam Böyle tepe taklak durmuş vaziyette. Yani sadece yukarıdan değil de bir de aşağıdan bakmak. Sağdan değil soldan bakmak. Önden değil arkasından bakmak falan gibi. Yani karşıtlarıyla, zıttıyla düşünebilmek. Böyle yap diyor. Genel anlamı bu. Ki sizin mizacınıza çok ters bir şey yapmanızı istiyor. Sizin mizacınız nedir? Mesela yüreğinde ne varsa dilinde de o vardır. Konuşmadan evvel onu bir askıya al diyor. Bir düşün mesela. Tamam mı? İşin yani püf noktası bu. Onu anlatmak istiyor. Böyle pat diye ağzından çıkmasın hemen o laf. Bir dur, bir çevir, evir, ondan sonra söyle diyor. Onu anlatmaya çalışıyor. Sizin mizacına ters gelen her bir şeyi yapın <laughs> yani. Ne, neyse o. Ha, siz çok doğrucu davulsunuzdur. Yalan söylemeyin ama yine de. Tersini yapacağım diye. Oraları geçiyoruz, tamam mı? Bir topluluğa giriyorsunuz. Şimdi birinci kağıttan başlıyoruz. Bu ne? Aziz. Topluluklar. Bir evlenme planı. Ondan sonra bir nikah falan filan gibi bir şey. Bir derneğe, bir vakfa, bir, bir şeye katılım. Ve aynı zamanda da korunma kağıdı. O kadar korunaklı bir durumdasınız yani. Fakat çok sizi aşan, belinizi büken işler var. Bunun altından nasıl kalkacaksınız? O meçhul. Yani. Hayatınızda bir e, tılsım, yani para kraliçesiyle beraber bir de böyle gördünüz mü? Bakın para dörtlüsü. Bu kadınlar yan yana çıkmış. Şimdi bu kadın aslında bu stabil duruma arkasını dönmüş. Yani şöyleydi. Oradaki yerleşim şekli şuydu. Arkasını dönmüş. Yani pek onayladığı bir şey değil. Böyle e, o konuma bağlı kalmak falan. Aslında Tılsım Kraliçesi boğa falandır. Pek de şey yapmaz. Yani e, Onun şeyine aykırı bir pozisyon çıkmış. Aslında bakar vaziyettedir. O pek konumunu, durumunu değiştirmek isteyen bir burç değildir mesela boğa kadını. Kolay kolay değişime gitmez yani. Hep muhafaza etmek ister durumunu. Evini değiştirmek istemez, işini değiştirmek istemez genellikle. O koruyucu durumu muhafaza etmeye çalışan bir burçtur. Ama Başak öyle değildir yani. Başak uyum sağlar, değiştirebilir. Şartlar neyi gerektiriyorsa böyle pratiktir falan. Bence bu şeydir. Başak kadını olabilir ya da Oğlak. Oğlak da pek yerinden yurdundan olmak istemez. İşin gücünü falan değiştirmek, o da şeydir yani, stabil kal, kalayım der. Ama şimdi <clears throat> şartlar çok değişmiş demek ki. Boğa da, eğer boğa kadınıysa bu değişimden yana. Size yük getireceğini bile bile, bakın yükünüzün ağır olduğunu bile bile, sizi aşan şeyler olduğunu bile bile bu pozisyonunuza sizin sıcak bakıyor. Tamam mı? Bunca işin altında ezilmiş olduğunuzu gördüğü halde çok takdir de ediyor. Yani beğenildiğinizi bilin. Halinizi görüyor. Neler çektiğinizi de biliyor. Farkında. Ne kadar ağır bir yük taşıdığınızı ve sizi takdir ediyor, size bakıyor yani. Arkasını, arkasını çevirmiş değil. O stabil durumda kalmaktan yana da değil. Değişim yapmayı düşünüyor. Evet. Bu çok bolluk, bereketli bir kadın. Bir kadın daha var. Bir kadın daha var. O da iş güç sahibi, yaratıcı bir sanatçı dahi olabilir. Yaratım sahibi. Yani nasıl diyeyim? Yazardır, çizerdir, falandır filandır ya da böyle çok kafası çalışan, pratik böyle atakları olabilen bir kadın. Ve eli bereketli. Ay.
Bir adam var. Bu sizin ortağınız olabilir. Eskilerden kalan bir ortağınız olabilir. Ee, kılıç kralıdır. Bir para sıkıntısı, bir bir şey vardır. Gelebilir, karşınıza çıkabilir. Eski bir alacaktan dolayı, bir, bir şeyden dolayı <clears throat> bir taleple size gelebilir. Temmuz ayında sizden bazı e, kişiler, bu kılıç kralı dediğim sizin eski ortağınız, mesela terazi merazi olabilir, tam karşınız ortaklık gibi olabilir. Kardeşiniz olabilir, ikizler gibi. Ondan sonra koçların nedir? Evet, yani kova olabilir. Kardeş, yeğen, kuzen falan. <clears throat> Eski bir hesap, eski bir şey falan. Konuşamadığı şeyleri konuşmaya gelebilirler. Bayram vesilesiyle ya da, tamam mı? Görüşeceksiniz. Kontağınızın olmadığı, iletişimden uzak kaldığınız, yoksun kaldığınız, göremediğiniz arkadaşlarınız, işte yeğenler, kuzenler, kardeşler falan filan. Onlar gelebilir. Belki doğrudan sizden şey isteyemeyebilirler. Yani para mara isteyemeyebilirler ama durumları zorda. Ee, siz lütfen, imkanınız var gibi görünüyor. Durumunuz onlardan iyi gibi görünüyor. Daha üst seviyede gibi çıkmışsınız. İmkanınız el verdiğince, gönlünüz kabul ettiğince, onlarla kötü ayrılmadıysanız, hani iyi ilişkileriniz varsa biraz el atın isterseniz derim sevgili koçlar. Evet, mümkün mertebe güzel geçiyor, sağlıklı geçiyor. Ondan sonra herhangi bir şey yok. Bir tatsızlık, bir şey yok. Var idiyse geçmiş, atlatıyorsunuz, iyiye doğru gidiyorsunuz. Demek ki çıkmamış öyle bir şey. Bayramınız kutlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Tamam mı? İyilikler, güzellikler diliyorum hepinize.